Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop, Azerbaycan'da düzenlenen Ekonomik İşbirliği Teşkilatı Parlamenter Asamblesi Genel Konferansı'na katıldı. Şentop'un gündeminde küresel ölçekte yaşanan göç krizi vardı. Krize adil ve kalıcı bir çözüm bulunabilmesi için küresel yaklaşımın zaruri olduğunu vurguladı.
Azerbaycan, Ekonomik İşbirliği Teşkilatı Parlamenter Asamblesi'ne ev sahipliği yaptı. Başkent Bakü'de pandemi sonrası işbirliği, toparlanma sürecinde zorluklar ve fırsatlar başlıklı üçüncü Genel Konferans düzenlendi. Konferansa Azerbaycan, Türkiye, Pakistan, İran, Tacikistan, Özbekistan ve Kırgızistan'dan yetkililer katıldı. Türkiye'yi temsil eden Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop, küresel göç krizini değerlendirdi.
Mülteci krizi gibi problemlerin adil ve kalıcı bir şekilde çözüme kavuşturulabilmesi için küresel bir yaklaşımın zaruri olduğu da açıktır. Türkiye olarak bu konuyu uluslararası toplumun gündeminde tutmaya azami özen gösteriyoruz.
Şentop, göç krizinin İstanbul'da düzenlenecek konferansta kapsamlı şekilde ele alınacağını da söyledi.
Bu problemin bütün insanlığın faydasına olacak bir şekilde çözüme kavuşturulması için gayret ediyoruz. Bu bağlamda yirmi ve yirmi bir Haziran tarihlerinde İstanbul'da parlamentolar arası birlik üyesi ülkelerin meclis başkanları ve beraberlerindeki heyetlerin katılımıyla göç konulu bir konferansa ev sahipliği yapacağız inşallah.
Konferansta Ekonomik İşbirliği Teşkilatı Parlamenter Asamblesi dönem başkanlığının Pakistan'dan Azerbaycan'a geçmesi yönünde karar alındı. Bir sonraki konferans İran'da yapılacak.